Merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma, Ceren ve Deren'in annesi. Bugünkü video konum doğum hikayem. Sizlere bugün doğum hikayemi anlatacağım. Doğum hikayeme geçmeden önce daha önce dört video daha çekmiştim. Bu videolardan bahsetmek istiyorum sizlere. Birinci video tüp bebek öncesi tüp bebek kararımız. İkinci videom tüp bebek nasıl yapılır? Üçüncü videom tüp bebek sonrası nelere dikkat etmeliyiz? Dördüncü videom hamilelik sürecim. Beşinci videomda doğum hikayem. Tüp bebek yaptırdık. Tüp bebek yaptırdıktan sonra on ikinci günü test yaptırdık. bin dokuz yüz yetmiş beş çıktı. on dördüncü günü test yaptırdık. dört bin yirmi bir çıktı sonucum. Ve bir hamilelik sürecim geçti. otuz dört hafta üç günlükken doğum yaptım. otuz dört hafta iki günlüktüm. Ee, gece saat on ikiden sonra böyle minik minik su gelmeye başladı. E, suyum geldi, doğuma gittim derlerdi. Ben hep suyum geldi durumunu böyle bir anda suyun dökülmesi gibi, hani bir anda su boşalması gibi bir şey bek- bekliyordum hep. Bu e, minik minik gelen suyu önce anlayamadım. Gece bir oldu, iki oldu, üç oldu. Hala bir şeyler böyle minik minik su akıyor. Ayağa kalktıkça su akıyor. Sonra bir anda şey oldum. Aa dedim, bu su gelmesi olabilir. Hemen doktoruma gecenin üçü müydü, dördü müydü hemen mesaj yazdım. Böyle böyle bir durum var. Minik minik benden su akıyor. Saat sekiz gibi benim mesajıma döndüler. Dediler ki hemen hastaneye geliyorsun. Ben zaten tahmin ettiğim için e, geceden e, çantamı falan hazırladım. Çantamı, bebeklerin malzemelerini, her şeyi hazırladım ve e, doğum olabileceğini düşündüm ve hazırlıklarımı yapmıştım. Saat sekiz gibi yola çıktık buradan. on gibi hastanedeydik. Doktorumuz hastaneye gider gitmez bizi bir odaya aldı. O odada hemen e, alttan gelen suyun ne olduğunu anlamak için bir e, numune aldılar. Ve onu tahlile gönderdiler. Bu arada beni N S T'ye bağladılar. Bebeklerin kalp sesleri, e, hareketlerini kontrol ettik. Bir sıkıntı yoktu bebeklerde. Tahlil sonucum e, bir saat sonra falan geldi. E, gelen, alttan gelen sıvı amniyon sıvısıymış. Doktorumuz dedi ki bize hemen dedi bebekleri almamız gerekiyor. Hemen seni ameliyata alacağız dediler. Tamam dedim. Ya zaten hazırlıklı gelmiştim. Her şeyimi hazırlamıştım. İşte bir gece önceden hiç yemek yemedim. Sabah aç karnına gittim. Ameliyat olabileceğini düşündüğüm için yemek yemedim.
on dokuz Şubat saat on bir buçuk gibi biz odamıza yerleştik. Ameliyat kıyafetlerimi giydim. Tekrar geldiler. Bebeğe N S T'ye bağladılar. O arada hemen zaten sedye geldi. Beni ameliyata almak için, götürmek için geldiler. Hatta aileme falan sonradan haber verdik. Böyle böyle e, biz doğum oluyor, yani haberiniz olsun gibi haber verdik. Yani yanımızda hiç kimse yoktu anlayacağınız. Eşim ve ben vardık. Sedye geldi. Beni sedyeye aldılar, ameliyathaneye götürdüler. Ha, bu arada ben sağlıkçıyım ve ben bir ameliyathane hemşiresiyim. Benim yıllarım ameliyathanede geçti. Yani ameliyathanenin ortamını, ameliyathane nasıl bir ortamdır, nasıl e, hazırlanılır, sezaryana nasıl hazırlık yapılır, sezeryan nasıl hazırlanır, spinal nasıl yapılır, bunların hepsini çok iyi biliyorum. Ve doktorumdan şunu rica ettim, ben dedim spinal olmak istiyorum dedim. Sezaryanda spinal yapıldığında belden aşağı kısmı uyuşturuluyor. E, bebek çıktığında anne bebeğin sesini duyabiliyor. Sesini duyduktan sonra bebekleri getiriyorlar veya bebeği getiriyorlar. Bizim, benim en son çalıştığım hastanede öyleydi. Bebeği anneye öptürüyorlardı. Benim çok hoşuma giderdi bu tablo ve ben bu tabloyu yaşamak istedim. Hani benim de bebeğimi getirsinler, bebeğimi göstersinler veya bebeklerimi öptürsünler. Yani ten tene temas olayını yaptırıyorlardı aslında. Olay o. Ten tene temas, bebekler doğar doğmaz anneyle temas ettiriliyor. Buna ten tene temas deniyor. Hatta ten tene temasın ileri evrelerinde anne üstündeki her şeyi çıkarıyor. Bebeği de çıplak vücuduna alıyor. Böyle bekliyor. Bu bir ten tene temas oluyor ve her yeni doğan anneler bunu yapması gerekiyor. Çünkü ten tene temas anne ile bebek arasındaki bağı artırıyor. Ameliyathaneye alındım. Ameliyathaneye alınınca ameliyat masasına alındım. İşte spinali nasıl yapıldığını biliyorum. E, spinal doktora göre değişen e, bir durum. Ya seni oturturlar masada, ya seni yan yatırırlar, böyle bacaklarını kırarlar, o şekilde yaparlar. Herkesin stili farklıdır. Bu arada da bende süper ödem var. Özellikle ayaklarım çok şiş ödemden. Böyle bomba gibiyim yani. Kıpkırmızı oldum. Tansiyon yüksek. Belki on altı, on yedi, on sekizlerde bir tansiyonum var yani. Öyle o haldeyim. Ameliyat masasına alındım. İşte ayaklarım aşağıya sarkıtıldı. Ee, şu şekilde böyle şu sırttan arkadan yapılıyor iğne. Şöyle arkadan yapılıyor. Böyle kambur bir şekilde oturtuldum. Tahminimce bende çok fazla ödem olduğu için benim spinal yapılamadı. Çünkü ben orada otururken hissettim zaten. Ayaklarım çok şişti. Kendimi çok kötü hissettim. Dedim ki doktora, doktor bey dedim bırakın. Ben istemiyorum dedim. Beni uyutun dedim. O da tamam dedi. Daha sonra beni düz yatırdılar ameliyat masasına.
Tansiyonum ölçüldü, çok yüksekti. Onu söylediler. Dedim benim tansiyon problemim var zaten dedim. Tansiyonum yüksek dedim. Hatta sabah e, hiçbir ilacımı almadım. Sadece tansiyon ilacımı çok az suyla almıştım. Bunu da e, söylemişlerdi bana. Ben almıştım onu da. Sonra benim doktorum geldi. E, anestezi hazırlıkları yapılırken benim doktorum geldi. Nasılsın Fatma, iyi misin diye sordu bana. Ben evet iyiyim doktor bey, siz nasılsınız falan dedim. O şekilde sohbet ettik doktorumla. Sonra o arada e, hemşire arkadaşlar da hazırlıklarını yapıyorlar. Çünkü e, sezaryanda öyledir. E, hasta gelir, sen hastadan önce odaya girersin hemşire olaraktan. Masanı hazırlarsın, ameliyat malzemelerini hazırlarsın. Dikişinden tut aletlerine kadar bütün malzemeleri masaya dizersin, dikişlerini açarsın. İşte e, ameliyatta kullanılabilecek her şeyi hazırlarsın. Çünkü sezaryen çok hızlı bir ameliyattır. O yüzden her şeyin tam mükemmel hazır olması gerekir. Bir de sezaryanda ne olacak hiç belli olmaz. Beni e, alt tarafımı, şu belden aşağısını boyadılar. Hasta uyutmadan boyanır sezaryen ameliyatlarında. Neden hasta uyutmadan boyatı, boyanır? Ee, ha boyama dediğim olayı da anlatayım önce size. Şimdi boyama boyama diyorum. Boyama e, batikonla e, şu şu göbeğin şu göbeğin şuradan itibaren şu bacakların şurasına kadar hasta boyanır. Yani ameliyat olacak olan bölge temizlenir. Benim de aynı şekilde ameliyat olan bölgemi temizlediler. Yeşillerle hastanın üstü örtülür. Yani annenin üstü yeşillerle örtülür. Sadece ameliyat olan bölge açık kalır. Ve ben hala uyutulmuyorum. Çünkü uyutma ne zaman yapılıyor? Tam bütün hazırlıklar yapılır. Ee, ekip hastanın yanına gelir. Hazırlıklar yapılır. Malzemeler kurulur. Ondan sonra o hasta uyutulur. Daha sonra ameliyata başlanır. Bu şekildedir yani. Neden? Bu neden öyle yapılır? Bebekler çok fazla anestezik gaz almasınlar diye, anestezik madde almasınlar diye e, anne en son uyutulur. Bütün hazırlıklar yapıldıktan sonra uyutulur anne. Ben de uyutulmuştum. Uyutulduktan sonra zaten hiçbir kısmını hatırlamıyorum. Ameliyatım nasıl oldu, nasıl geçti o konusu kısımları bilmiyorum. O kısımlar dışarıda duyduklarımı, doktorumun anlattıkları, eşimin anlattıklarını size anlatacağım. Çünkü kendim ne yaşandı, ne bitti hiçbir şey bilmiyorum. Benim ameliyat esnasında tansiyonum çok yükselmiş. Bebekler dışarı çıkmış. Bebekler çıktıktan sonra ben rahat bir saat ameliyathanede kalmışım. Benim bebeklerim Ceren'im on iki sıfır beş, Deren'im on iki sıfır altıda çıkıyor. Önce kendimden bahsedeyim, sonra da bebeklerden bahsedeyim sizlere. Benim aşırı derecede kanamam olmuş. Rahimim sanırım çok aşırı derecede kanamış. E, ve hatta doktorum dedi ki iyi ki dedi spinal yapılamadın dedi. Spinal yapılsaydın zaten seni orada uyuturduk biz dedi. Çünkü dedi spinal yapılsaydın senin o ortamı, bizim yaşadıklarımızı görmeni istemezdim dedi.
Biz çok hızlı hareket ettik dedi. Ve dedi eğer dedi senin dedi kanaman durmasaydı biz senin rahimini alacaktık dedi. Ve uğraşırlarken kanamayı durdurmuşlar. Hatta bana diren takmışlar. Diren dediğim şey o kanama olan bölgeye bir tane boru sokuluyor. O boru dışarıya çıkartılıyor. Hatta benim direnimden üç yüz cc kan gelmiş. Onun dışında başka kanamam olmadı. Tansiyonum aşırı yüksekmiş ve tansiyonumu toparlayamamışlar, düzeltememişler. Kanama artmış. Bilirim zaten o tarz şeyleri biz de çok yaşardık. Hastanın tansiyonu çok yükseldiği an bir anda hasta kanamaya başlar. Aşırı derecede kanar ve sen kanaya, kanamayı durdurmak için sürekli dikiş atarsın. Sürekli dikiş atarsın kanama dursun diye. Ve e, kanamayı durduruncaya kadar o hastayla uğraşırsın yani. Eğer yani son çaredir histerektomi. Kanamayı durdurmaya çalışırsın. Kanama durdurucular, dikişler, her türlü şeyi yaparsın. Koter denen bir alet vardır, yakma aleti, onunla yakarsın, dikiş atarsın. Eğer kanama durucu bir madden varsa ondan sürersin falan, bu tarz şeylerin hepsini yaparsın. Ve kanamam durdurulmuş. Kanamam durdurulduktan sonra diren takılıyor ve ben ameliyathanenin dışına çıkartılıyorum. Yani artık ameliyattan çıkıyorum. Ben şeyde uyandığımı biliyorum. Ameliyathanenin içinde de bir saat falan bekletiliyorum. Yani ben on ikide ameliyata giriyorum. Saat ikide ameliyattan çıkıyorum. Yani ameliyat kaç dakikalık bir şeydir? kırk beş dakika sürer normalde sezaryen. Gir çık otuz kırk beş dakikadır en fazla. Çok fazla sürmez yani. Ben iki saatte çıkmışım. Çünkü kanama olduğu için çok fazla uğraşılmış. Ee, ameliyattan çıktıktan sonra ameliyathanenin dışında hasta bekletilir. O bekletme sırasında ben ayıldığımı biliyorum ve yüzümde oksijen maskesi var. Bunu çok iyi biliyorum ve nefes alamıyorum. Orada diyorum ki nefes alamıyorum diyorum. Beni duymuyorlar. Yani beni ciddiye almıyorlar. Bilmiyorum artık nedir yani. Sonra maskeyi çıkartıyorum. Nefes alamıyorum, bana bir şey yapın diyorum, tamam mı? Gene beni, benimle çok fazla ilgilen. İşte rahat ol, rahat ol, işte rahat olman lazım, işte şöyle böyle beni yatıştırmaya çalışıyorlar. Ben tekrar maskemi çıkarıyorum. Diyorum ki nefes alamıyorum, bana bir şey yapın diyorum. Tamam mı? Sonra doktor da herhalde gelen, onu duydum yani. Prednol yapın dedi. Oh dedim, şimdi prednol beni rahatlatır dedim. İnanın ilaçları bilmek çok şey bir şey, garip bir şey yani. İlaçları bilince oh dedim, beni rahatlatır. Ha belki yapmamışlardır, belki yapmışlardır. Belki benim olay psikolojiktir, bunu bilemem ama bana ilaç yapıldığını düşünüyorum ve ben sonra rahatladığımı düşünüyorum ve ben dışarıya çıkarıldım. Yani servise götürüldüm yattığım yere. Ha bu arada da eşim dışarıda, kızlarımdan, kızlarımdan Ceren iki kilo yetmiş gram, Deren bir sekiz yüz gram doğuyor. Hemen Deren'i küveze alıyorlar. Ceren'i de e, yani akşam Ceren yanımıza geliyor, onu söyleyeyim. dört beş saat kalıyor Ceren de küvezde.
Eşim ben çıkmayınca bayağı bir beklemiş yani benim çıkmamı. Ben çıkmayınca bir çocuklara bakayım diye gidiyor. E, çocuklara bakmaya gittiğinde ben o arada çıkartılıyorum. Hatta e, ben hasta odasına getirildim. Bunun yakını yok mu, kimsesi yok mu dendiğini de biliyorum. Çünkü kimsem olamaz. Çünkü acil geldik. Ben çıkmayınca eşim demiş bir bebeklerin yanına gideyim falan. Ben odaya alındım. E, yatağıma alındım. Çok ağrım, çok şiddetli ağrım vardı. E, tek söylediğim ağrım var. Ben çünkü ağrıdan çok korkarım. Ağrım var, ağrım var dediğimi biliyorum. Hemen bana bir ağrı kesici, daha doğrusu ağrı kesicinin ismini bile veriyorum arkadaşlar. Bana şu ağrı kesiciyi yapın. Çünkü o ağrı kesicinin çok iyi geldiğini biliyorum. Kalçadan yapılan bir ağrı kesiciydi, yaptılar. Daha sonra rahatladım biraz. Normalde ben daha önce bir ameliyat olmuştum. Üç gün nazlanmıştım yani. Ayağa kalkmadım, nazlandım. Ameliyat olduktan ertesi günü eşime dedim ki hadi beni yürüt dedim. Çünkü iş başa düşecek. Ben bakacağım çocuğu, ben altını değiştireceğim. Ben emzireceğim bebekleri. O yüzden yürümem lazımdı. Hemen eşime yürüttürdüm kendimi, yürüdüm. Ameliyatımın ilk gecesi tansiyonum çok yüksekti. Bir türlü tansiyonu düşüremiyorlar. Ben, ben hiç panik olmuyorum, çok rahattım. Çünkü neden? Artık bebeklerim çıkmıştı. Ben bebeklerim karnımdayken ee, tansiyon yüksekliğinden çok korkuyordum. İnanın hiç korkmadım. Tansiyon yüksekmiş, bilmem bana bir şey olacakmış, hiç korkmadım. Bebeklerim dünyaya geldi. Ben çok mutluydum artık yani. E, çünkü bebeklerim vardı. Yani küvezde olsalar da mutluydum yani. Derenim küvezdeydi çünkü. Mutluydum. Ertesi günü akşama doğru falan tansiyonum stabilleşti, düzeldi. Onlar bir, bir oh dediler. İkinci günü akşam hastaneden çıktık. O gün hastaneden çıkmamız gerekiyor, eve gelmemiz gerekiyor ama şöyle bir durum oldu. Ceren'in hafif sarılığı olduğu için doktor bey, çocuk doktoru dedi ki kızınızı hastanede yatıracağız, ışın tedavisi vereceğiz sarılık için dedi. O da böyle eskiden benim öğrenciliğimde bir odaya alırlar çocukları, ışık küvezin içine koyarlar, üstten ışık verirler. Öyleydi ama şimdi sistem öyle değil. Özel hastaneler en azından öyle değil. E, o ışıklı küve, küvezi bizim odaya getirdiler. Bebek hemen yanında, ben hasta yatağında, çok konforluydu gerçekten. Sonuçta sürekli işte o gözünün kapatılması lazım. Gözünü sürekli kapattım, dikkat ettim yani gözü açılmasın. Çünkü o ışığı verilen ışık göze zarar veriyor. O yüzden hemen çok çok dikkatli davrandım. Daha sonra ertesi günü bizi e, taburcu etti çocuk doktoru. Ama dedi ki işte tahlil dedi e, bir miktarda, tam hatırlamıyorum tahlil sonucunu. O dedi biraz daha düşmezse dedi tekrar yatırabilirim dedi. Bizi eve gönderdi. Ve dedi ki e, emzirmeniz lazım dedi. Sütüm gelmiyor, emziremiyorum. Bize bebek sütü önerdiler. Biz hemen bebek sütü aldık. Ve onu üç saate bir bebeğe verdik. İnanın Gece bile uyandırdık bebeğimizi, verdik, uyandırdık, verdik. Yani bu, bunun yerine anne sütü de veriyorsunuz. Sarılık, eğer bebeğinizde sarılık olduğunu görüyorsanız hemen anne sütünü veriyorsunuz. üç saate bir anne sütü, üç saate bir anne sütü veriyorsunuz ve gerçekten sarılığı düşüyor. İki gün sonra doktora gittiğimizde kızımızın sarılığı düşmüştü. Yani benim size de önerim, anne sütü veriyorsanız, bebeğinizde sarılık varsa kesinlikle kesinlikle anne sütü veriyorsunuz. üç saate bir anne sütü, üç saate bir anne sütü veriyorsunuz. Hastaneden çıktık. Taburcu olduktan sonra ilk işim Deren'i görmekti. Deren'i ziyaret etmem gerekiyordu. Küvezde de bebekler gün aşırı ziyaret ettiriliyor. Yani bir gün görüyorsun, ertesi gün görmüyorsun, onun ertesi gün görüyorsun bebeğini. İlk gün gittim, bebeğimi gördüm. Ayağa kalkıp yürüyünce bebeğimi gördüm. Orada yatıyordu. Böyle yüzüstü yatırmışlar. Ee, burnundan da böyle nazogastrik takmışlar. Burnundan bir boru diyeyim şöyle. Burundan mideye verilen bir boru bu. Buna nazogastrik deniyor. Nazogastrik takmışlar ve kızım onunla besleniyor. Yani maması oradan veriliyordu sürekli. Ve gözü açık değildi. Sürekli uyuyordu falan. Bizi görmüyordu zaten. Ve ben hiç aksatmadım. Çünkü suçluluk duyuyorsun. Biz burada Ceren'le beraberiz. Ceren'e bakıyoruz, şey yapıyoruz. Öbür kızım küvezde. Tam on dokuz gün Deren'im küvezde yattı. Ve biz gün aşırı hiç aksatmadan kızımı ziyarete gittik. Gün aşırı ziyarete gittik. Gün aşırı ziyarete gittik. Şükür kızım on dokuzuncu gününde bize verildi. Benim burada asıl, asıl size anlatmak istediğim, tansiyon probleminiz, şeker probleminiz varsa mutlaka ve mutlaka doktor ne diyorsa onu yapın. Tansiyon gerçekten çok büyük sıkıntı oluşturuyor hamilelerde, doğumda. Yani düşünsenize kanama oluşturdu bende. Böyle şeyler de yaşayabilirsiniz. Ben buradan tüm anne olmak isteyenlerin anne olmasını diliyorum. Tüm bebek hayali kuran insanların bebek sahibi olmasını diliyorum. İnanın çok zor bir süreç. Tam on üç yıl bekledim. Ve ilk anneler gününde Face'te bir paylaşımım var. Ben size onu okumak istiyorum. Ve sonra videomu sonlandıracağım. Anneler Günü. Tüm annelerin Anneler Günü'nü kutlarım. Allah'ım herkese evlat versin. Tüm Anneler Günü'nde boy boy çocuk resmi koyup Anneler Günü'nü kutlayanlara imrenerek bakardım. Çocukların doğum günlerine katılmazdım. Üzülmemek ve çevremi üzmemek için. Bebek görmeye gitme seremonilerinde bebeklere bakamazdım. Şimdi bakıyorum bebeklere ve bebek videolarına. Meğersem ne kadar güzellermiş. Arkadaşlarım, akrabalarım hamileliklerini benden sakladıklarında çok kırılırdım onlara. Ben saklamadım. Hemen söyledim. Söylemesi gereken insanlara hemen söyledim. Hele yıl sonu gösterileri. Onlara da gidemezdim.
Gitmeyi çok isterdim ama ağlamamak için hiç gitmezdim. Bir arkadaşım vardı. Beni davet ederdi. Bir gün ona dedim ki, ya dedim arkadaşım çağırma beni, hiçbir zaman çağırma. Ben oraya gelince o kadar çok üzüleceğim ki, biliyorum zaten konuşunca üzülmeye başlıyordum, ağlamaya başlıyordum. Çok ağlarım ben orada. Beni çağırma oldum bir daha dedim. Ve beni bir daha çağırmadı. <laughs> Bir ortama girdiğimde sıkılarak otururdum. Sormasalar keşke derdim. Çocuğun var mı? Ben kimseye sormayacağım çocuğun var mı diye. Çok şükür Allah'ım, Rabbim bana da verdi. Hem de iki tane güzel kız. Ceren ve Deren. on dokuz Şubat iki bin yirmi. Tüm kadınların Anneler Günü'nü tekrar kutluyorum. Lütfen, lütfen vazgeçmeyin. Sizlere e, tüp bebek kararından, tüp bebek yaptırma, tüp bebek sonra dikkat edilmesi gerekenler, hamilelik hikayem, doğum hikayem hepsini anlattım. Artık bu son videomdu. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere diyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimlerin gelmesi için çağrı zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.